Siyah saat çizmiyor.
Göbeği eriyecek hali yok.
Bulamazsın gerçekten bunun şeyini satışla alakası yok ha.
Üç tane alalım.
Ya iki üç tane
İki tane aldık zaten. Bir tane daha
Bir tane bak.
Bir sus lan.
Şimdi Ömer alışveriş yapmayı bilmediğin nereden
Ah! Ne
Aynı diyorsun, evet.
belli?
yapıyorsun?
Diyorsun ki şu saatle ben şu saatle aynı görevi görürüm.
Bulayım. Yok tokat yersin bak. Yapma baba.
Aynı yerde takılır bu saate.
Tokat atıyorum sana.
Hadi bunu tamam belki takabilirsin
<laughs> Ya.
Tamam şöyle.
metal.
Vurma lan.
Hayır yok şunu
<laughs> Ya
Kırarım oyunu oğlum.
diyorsun da.
Yok yok ikisini
ben kırarım ulan.
Ha böyle tamam
alayım diyorum.
Ya ulan.
anladım da hani bir derece yine aslında yine siyah siyah da.
Anladın mı bana?
Ama tabii şey bir farklı, o metali farklı.
Ha bunu hadi neyse bir derece anlarım ama bununla o aynı şey.
Anladın mı? Yok gerek yok artık. Üçüncüye gerek yok. O, o siyaha gerek yok yani, anladın mı?
Ya bilgisayar oynamak ister misin? Geç oyna.
Ulan.
Çizsek mi camını anlamak için Ömer?
Ulan istemem.
Bir çizsen mi camını anlamak?
Ulan istemem dedim baba. Dakika oynayacağım.
Millet ne paralar veriyor şu saatlere.
Ama oynadığımda, oyununu
Aklın, hayalin gibi
Tabii canım, ne diyorsun sen
bitirdiğimde
yani var ya.
ya?
sana tokat atacağım.
Millet diyor ne paralar veriyor şu saatlere.
Ve şu ayı
Kaç para?
Bir bak.
Peter nerede?
Söyleyeyim kaç para?
Bilmiyorum ben.
Yüz dolar.
Ayı.
Ha?
Yüz dolar.
Ha, ayı Peter'ı buldum.
Sana yüz dolar mı?
Tabii canım, o yüzden diyorum.
Hadi şimdi de izleyelim.
Ya bana güzel bir saat yakışmıyor ya.
Ya
Saatsiz hiç
Evet, ayı
bunu kolumda hayatta
duramıyorum ben ya.
Peter.
anlayamazdı be.
Görüyor musunuz?
Bana şöyle
Ayı beni.
Bak bak.
küçük değil, büyük saat istiyorum.
Başka metallerden bana
Bakın
Yok
gelecek var.
ayı
yok.
O çıkardığım güzeldi.
Peter.
Şu da fena değil aslında ama.
Vay burada.
Ne?
Ya.
Oha! Ay Peter'ım işte. Ay Peter burada.
Şuna ne diyorsun ya?
Ay Peter burada.
Şuna bir giyeyim mi?
Şöyle güzel ama.
Ay Peter.
O zaten o orijinali oydu herhalde benim hep gördüğüm.
Evet. Ay Peter burada.
Aa Kerem nasılsın? Bunu sen mi çektin?
Sen buna bak.
Bu saat çok güzel.
Evet ben.
Bakayım bir izleyeyim.
Demin açtığım bu değil miydi?
Hmm.
Aha evet.
Göbeği bu. Mesela onun aynısının bir
Ne kadar güzel.
Ben
Ay Peter.
bakla büyüğünü getirebilir.
Ay Peter.
Gittim boydu bu. Bir götüreyim çocuk şey yapmasa. Orada müşteri dolu içerisi.
Ne oldu lan?
Kerem
Şunu şey yapayım mı?
Ulan ne yaptın?
bir şey söyleyeceğim bak.
Şuna.
Şu var ya.
Yok değil mi? Kesin mi?
Evet.
Bekle.
Kesin mi?
Şunlar değil. Yok yok değil.
Evet.
Şunlar güzel.
Ben sana babanım.
Bak bu var ya sana benziyor bak.
İşine yaramadıktan sonra kesinlikle sanki bunları takacaksın ha.
İşte zaten oha. Ne yaptığını gördün mü? <laughs> Ne yaptığını bak.
Onları da takmayacağım. Ben biliyorum malımı.
Sen alacak mısın lan? Yok ben saat hayatta tak.
Bak ay Peter her şeyi kırdı.
Sen de mi takılmıyorsun? Ben de saatsiz duramam.
Panda olduğu için mi acaba reklamı?
Böyle böyle de bak yok mu?
Evet.
Yok mu?
Evet, evet, evet.
O zaman aşağı git şu tıraş.
Ben kolezyon